Yaz usta. Biz göründüğümüz gibi bir adamız. Evet, keresteyiz, kabayız, yontunmamışız. Ama sevdiğimizin kılına bir zarar gelse, üçü beşi hesap etmeden kafa göz gireriz.
Aga, bu konuya girmesek mi?
Yaz aga yaz. Sonradan demedi demesin. Nerede kalmıştık?
Kafa göz gireriz.
Evet, kafa göz gireriz. Dalağını alırız. Merhamet etmeyiz. Ama biz sevdik mi bir damarımızdan diğerini ayırt etmeden, bir postan bir kıl düşürmeden, bir tarladan bir başak noksan etmeden yek vücut severiz. Bu bizden değildir. Bize verilendendir. Biz böyle gördük, böyle sevdik.
Sevdik.
Hasılı kelam, iki başımız yok ki birini verelim. Bir kellemiz var, onu da sevdiğimizi avuçlarımızla veririz.
Aga dur yavaş.
Ben de Mecnun'dan öte aşıklık istidadı var. Aşkı sadık olan menem, Mecnun'un adı var. Sen Leyla olmayabilirsin ama ben Mecnun'um. İmza: Mecnun, Kerem, Ferhat, Yusuf, haşa haşa. O peygamber, çıkar onu. Neydi o gavurun adı?
Romeo mu?
Ha, Romeo. Küçük harflerle de Celal. Al bu mektubu mazrufuna ver. Ekstra bir kelam etme. Beni ararsa da aramasın.
Yapma böyle Celal abi.
Ulan yumruk atarız olmaz. Zarf atarız olmaz. Hiçbir şey olmazsa kaldırıp kendimizi atarız.
Yine mi geldi? Bunu bıraktı.
Karacaoğlan der ki ölüp
Bende Mecnun'dan öte aşıklık istidadı var. Aşkı sadık menem. Mecnun'un ancak adı var. Sen Leyla olmayabilirsin ama ben Mecnun'um.
Ben de güzel sevdim kendi halımca, kendi halımca. Varıp gurbet ele vasıl olunca
Ben ne yapacağım Zahide?
dostlardan haberim al melul melul.
Neyi?
Varıp gurbet
Bu adam beni gerçekten bu kadar çok seviyor mu?
vasıl
Sen daha Celal abiyi tanımadın. Bu hiçbir şey.
dostlardan haberim al melul melul.
Sen Leyla olmayabilirsin ama ben Mecnunum.